Muhterem Hazirun, Cenab-ı Allah Zekeriya Girgin Beyefendi abimize rahmetiyle muamele eylesin. Bütün ölmüşlerimize, annelerimize, babalarımıza kabir rahatlığı versin, kabir selameti ihsan eylesin inşallah. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Cenaze namazımızı kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Allah affettiği, mağfiret ettiği ve merhamet ettiği kullarının zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Zekeriya Girgin Beyefendi amcamıza bu dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizden tarafta helal olsun. Cenab-ı Allah şahitliğimizi kabul eylesin, menzilini mübarek eylesin mevtamızın, cenazemizin inşallah. Niyet eyledim Allah'ım senin rızan için cenaze namazını kılmaya uydum hazır olanıma diye niyet ediyoruz. Tekbir alıyoruz. Ellerimizi kaldırarak, tekbir alarak Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirde ellerimizi kaldırmadan Allahumma salli ve Allahumma barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirimizde bilenler cenazeye mahsus duayı okuyor, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Son tekbirimizde sağımıza, solumuza selam vererek böylece cenaze namazımızı kılmış olacağız. Cenab-ı Allah makbul ve mübarek eylesin inşallah. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey yerlerin göklerin, alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah, istediğini istediğine veren, istediği zaman da alma kudretine sahip olan Mevla-i Zülcelal Hazretleri, senin sonsuz rahmeti Rahmanına manevi huzuruna tevdi eylemiş olduğun O girmiş olduğumuz Zekeriya Beyefendi amcamızın kabrini nur eyle, gönlünü memnun eyle, makamını cennet eyle. Bizler de bu hal ile hallenip ahiret yolculuğuna çıktığımız zaman salih bir amel, kamil bir iman, aziz bir ruh ile huzur izzetine gelmeyi bizlere nasip eyle. Kâffe ehli imanın, ehli İslam'ın ervahı için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hasreten uzaktan yakından insani, İslami komşuluk vazifelerini yapmak üzere buraya gelerek bu cemiyete iştirak eden, amin diyen, şahitlik eden, hazır bulunan muhterem hanımefendi, beyefendi kardeşlerimizin ahirete irtihal eden evladı ve yal akraba-ı talukatları için, camimizin yapımında ve devamında emeği ve yardımı geçen mümin, müminatın da ruhu için, geride bırakmış olduğu kederli ailesinin, bizlerin sevenlerinin, eş ve dostlarının, hepimizin sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürleri için. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Muhterem hazirun, cenazemiz Yenişehir mezarlığına gidecektir. Cenazeye katılmak isteyenler için karşıda arabamız mevcuttur. Tekrar haklarınızı helal ediniz.
Helal.